Senin yanından geçmiştim. O yüzden o arkadaşı izni ayrıldığı için onun dönmesini bekliyorum.
Lucky.
Yani konuştunuz mu bilmiyorum.
<laughs> Hava çok sıcak biliyorum ama benim de çıkmam lazım. Hadi kalk.
Yok, ben tavsiye ettim ona.
Kalk bakayım. Şşt.
Yani bu tür dolmuşla falan senin binmen uygun olmaz Erkan dedi.
Hadi kalk. Kalk. Aferin sana. Aferin. Aferin. O kadar sıcak ki.
Yok yok, ben söyledim o müsait. Ha, benim yerimde söyledim ona.
Kıpırdamak dahi istemiyorlar. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana kızım. Aferin sana.
Uygun olmaz. Hasta hani.
Şimdi bu minicik minyatür bir gül. Gül yetiştirmek çok keyifli. Daha önce benim birçok gül çeşidim vardı. Bunlardan bir tanesi de Isparta gülüydü. Ama sanırım Akdeniz iklimi Isparta gülü için pek uygun değil. Ben biraz da fazla suladım ve kök çürümesi oldu. O sebeple bitkiyi kaybettim. Birçok gül çeşidi var. Sarmaşık gül, minyatür gül, bizim Anadolu gülleri biraz böyle çalı ve ağaç gibi olur. Bunların hepsi şifalı ve faydalı. Hiçbir şey yapamıyorsak biz suyun içinde yapraklarını beklettiğimizde çok güzel yüz yıkama suları, tonikler elde edebiliriz. Gül yetiştirmek istiyorsak bitkinin dinlenme döneminde çelik alabiliriz. Aslında çelik almanın bir zamanı yok. Her zaman çelik alınabilir. Ama en uygun zamanlar sonbahar, Mart, Kasım, Mayıs bu aylarda alınabilir. Perlite dikersek iyi olur. Perlit şöyle, toprakta bazen mikroorganizmalar, funguslar, bakteriler olabilir. Perlit steril oluyor. Yani temiz oluyor. O sebeple köklenme daha çok oluyor. Son dönemlerde moda olan patatesle çelikleme var. Patateste de bu mantık var. Bitkinin içi steril olacağı için çoğu zaman, elbette bitkinin içinde de bazen hastalıklar olabiliyor ama genellikle sterildir toprağa göre. Çünkü toprak yağmur suları, rüzgar, böcekler ve insan faktörü gibi pek çok sebeple kirlenebiliyor. Şimdi burada yine minyatür bir gülüm var. Budama yapılırsa bitkinin kökleri daha güçlü oluyor. İlkbahardan Ağustos'a kadar budama yapabiliriz. Ağustos'tan sonra pek budama yapılmıyor. Çünkü artık bitki dinlenmeye geçiyor. Kendini beslemeye geçiyor. Bu aşamadan sonra budamayı bırakıp kış için bitkinin hazırlık yapmasına izin veriyoruz. Bitkinin soğuklanma ihtiyacı var.
5 ile 7-8 hafta kadar soğuk alması gerekiyor. Yani sürekli sıcak bir iklimde yetişmiyor. Gübreleme yapılmalı. Daha iyi kalitede, daha fazla çiçek almak istiyorsak. Onun dışında yetiştirmesi gayet kolaydır. Gülden çeşitli şekillerde faydalanıyoruz. Gül suyu, gül yağı oldukça faydalı. Bunun yanında başka yağlar da var. Mesela özellikle evcil hayvanı olanlar kene için sitronella, sedir ağacı yağı, lavanta, okaliptus, sardunya, limon otu, portakal, biberiye, adaçayı, kekik ve çay ağacından faydalanıyor. Yine hayvanları olan ve uçucu yağları kullanmayı seven insanlar için bitlere karşı kullanılabilecek ya da pire neyse uçucu yağlar nim ağacı, yine okaliptus, lavanta, portakal, paçuli, sardunya, biberiye, gül yağı, nane yağı ve daha pek çok yağ. Mesela fesleğen yağı da parazitler için önemli. Ne kadar çok tıbbi bitki yetiştirirsek elimizde de o kadar tıbbi ilaç olacak demektir. Doğal ilaç.
Allah oradan size yani çevresindeki insanlara da sabır versin inşallah. O zaman bu hocanın diyecek adamlar.